Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize hayırlı akşamlar. Bugün size Jeogrand iki D ekranlı dedektörü tanıtacağım. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Çok yaklaşmayacağım çünkü onu görür. Jeogrand üç başlıklıdır arkadaşlar. Full pakettir ve yanında ayrıyeten alan taraması da içindedir. Ufak metaller için, tek tek yapabilmeniz için ve derin arama yapabilmeniz için, derin arama yapabilmeniz için üç tane başlığa sahiptir. Size cihazın kısacası özelliklerinden bahsedeyim. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar cihaz genel arama modunda. Üst kısım metal bölümü, alt kısım boşluk ve mineral. Şöyle göstereyim ben size. Elimde görmüş olduğunuz eski dönemlere ait bir kılıç sapı. Dövme bronzdur, pirinç karışımı. Bakın. Herhangi bir metal gördüğümde cihaz üst kısım size metal verisi verecektir. Bir mineral göstereyim size. Bakın ham demir minerali. Gördüğünüz gibi mıknatıs tutuyor. Minerali geçirdiğimde ise gördüğünüz gibi boşluk ya da mineral kısmına geldiğinde alt kısımda, metal kısmına geldiğinde ise şöyle üst kısımda. Gördüğünüz gibi cihaz şöyle oluşuyor arkadaşlar. Genel arama ve ayrım modu. Arazide genel arama modunda gezerken şu an elimde gördüğünüz altı santim çapında bir bilezik. Arazide geziyorsunuz. Bir metale denk geldiniz. Bobini geri çekin. Tekrar bir sağlamlama yapın. Tekrar üstünden geçirdiğiniz zaman burada metal olduğundan emin oldunuz. Şurada Discrim yani ayrım bölümü tuşu var. Ayrım bölümüne bastığınızda cihaz ayrım bölümüne geçiyor. Bakın altın, değerli, değersiz ve mineral. Şimdi altın bileziğimizi tuttuğumuzda altın butonunu görüyorsunuz arkadaşlar. Cihaz ayrım özelliği güzel. Son derece kaliteli. Gördüğünüz gibi altın bileziğimizi direktmen şu üst kısımda altın verisini veriyor. Şimdi bronz bir parça tekrar geçiriyorum. Bakın kıymetli verisi gördüğünüz gibi. Şöyle değersiz metallerim var. Bakın. Geçirdiğimde cihaz bize kıymetsiz verisini veriyor. Arkadaşlar bu tür cihazlarda kullanıcı çok önemlidir. Şimdi ben insanlara her zaman diyorum. Abi ilk başta bir metal çıkart, çivi çıkart, demir çıkart, bir şeyler çıkart ki çıkartmayı öğren. O çıkarttığın verileri de aklında tut. Daha sonra herhangi bir yerde buna denk geldiğinde ben bunu daha önce çıkartmıştım, artık bunu çıkartmama gerek yok diyebilecek yetkiye sahip, yani tecrübeye kazanacaksınız. Her gün altın ve gümüş bulamayacağımıza göre bir şeyler çıkartmayı öğrenmek için ilk başlarda bazı metalleri çıkartalım ki hem cihazın tepkilerini ölçelim hem de cihaza alışalım. Şu gördüğünüzde şöyle bakın. Yine eski dönemde ait bir parça, bronz bir parça. Üstünden geçiriyorum.
Kıymetli. Arkadaşlar bakır, bronz, tunç, pirinç bu tarz ürünlere cihazımız tamamen kıymetli verisi verir. Altına zaten gördüğünüz gibi altın verisi verir. Demin de söylediğim gibi cihazda ekstra ufak başlık var. Ufak metaller için tek tek yapabilmeniz için çok yaklaştırmıyorum, çekiyor. Tek tek yapabilmeniz için bir tane daha başlığı var. Yani fonksiyonel bir cihaz. Bu cihazda her türlü isterseniz tek tek yapın, isterseniz derin arama yapın, fark etmez. Bak işte metali büyüttüm on beş santim çapında. Şu an yaklaşık altmış santim arkadaşlar. Tekrar gösteriyorum. Şurada zaten metrem var bakın. Tam altmış santimden görüyor. Yani şu demektir. Bu metali alın yaklaşık bir metreye bir on santime gömün. Aradan bir yıl geçsin. Onu o zaman o derinlikten çok rahat görebileceği anlamına gelir. altmış santimden güzel gayet bir derinlik. Bakın şöyle görün. Bir demir curufu. Eritilmiş bir demir curufu. Bakın şöyle. Cihazımız burada tepki bile vermiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da ham demir mineral. Hiç işlenmemiş, direkt doğadan. Ham demir mineral. Mıknatısı görüyorsunuz. Bunu tuttuğumda zaten bakın mineral barı devreye giriyor. Zaten ilk genel arama modunda size zaten metal ve boşluk mineral modu vermiş. Bakın metal, altın, bronz, pirinç hiç fark etmiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi tuğla. Tuğlamızı geçirelim. Herhangi bir şey yok. Altın bileziğimi koyuyorum. Şöyle görün. Şu an metal bölümünde. Iron bölümüne geçiyorum. Iron bölümüne geçti. Cihazı tekrardan geçirdiğimde cihazımız bize metalin cinsini söylüyor arkadaşlar. Cihazımızın fiyatına gelin. Arkadaşlar cihaz nakit fiyatı yedi bin beş yüz T L. üç başlıklı, içinde kendi alan tarama seti var. Gayet güzel, ergodinamik, aerodinamiği sağlam bir cihaz. Çok rahat kullanılabilir. Türkçe menü tamamen yerli üretimdir. Dediğim gibi üç başlık, alan tarama, full paket yedi bin beş yüz T L. Bir kampanya başlattık. Kampanyalardan haberdar olmak istiyorsanız ve bu konuda bilgi almak istiyorsanız beni arayabilirsiniz. Telefon numaramı videonun altına yazacağım. Hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.